Evet, ritüellere ekstra gönderdiğiniz cinler bize uğramasın diye olabilir harbi.
Çünkü Hümana ve Hümana ile birlikte sağdan sola, üstten alta, önden arkaya donat.
Sağdan sola, üstten alta, arkaya arkaya
Polyas'a karşı, Zula'ya karşı, Termon'a karşı, Aferik'e karşı. Çünkü Hümana ve Hümana, Hümana ve Hümana ile birlikte sağdan sola, üstten, Hümana ve Hümana ile birlikte sağdan sola, üstten alta, önden arkaya donat.
bağımlılık yaptırır.
Polyas'a karşı.
<laughs> Aşık olduğu çocuğa ritüel yaptı, sana ritüel yaptığı büyük iyilik yaparken.
Çünkü baygınlık hissi de olabilir çünkü. Hümana ve Hümana ile birlikte sağdan sola, üstten alta, önden arkaya donat. Polyas'a karşı, Zula'ya karşı, Termon'a karşı, Aferik'e.
Dansı çok iyiydi.
Canım benim. Yaşına başına bakmaz sana gibi ortada tepiniyor.
Anne, vallahi takı merasim başladı.
Sen kapıya doğru koş. Ben hemen arkandayım, tamam mı kızım?
Emin misin?
Ben halledeceğim. Git sen git.
Hoş geldin enişte. <laughs> Kız, hadi altınları ben topluyorum. Verin anacığım hediyeleri.
Ablam gel otur sen.
Niye ay?
Baygınlık hissi olabilir.
Hümana ve Hümana ile birlikte sağdan sola.
Humaylayla mı diyor? Humaylayla mı diyor öyle kutu? Elektrik zapına
Çünkü Hümana ve Hümana ile birlikte sağdan sola, üstten alta, önden arkaya donat.
Üstten alta, önden arkaya rahat.
Polyas'a karşı, Zula'ya karşı.
Evet.
Çünkü Hümana ve Hümana ile birlikte üstten alta, önden arkaya donat.
<laughs> Düştü lan kız. Kalkıp geri oynaması peki.
Hümana ve Hümana ile hissi de olabilir çünkü.
Evet.
Hümana ve Hümana ile birlikte sağdan sola, üstten alta, önden arkaya donat. Hissi de olabilir çünkü. Sağdan sola, üstten alta, önden arkaya donat.
Po sevgili
Polyas'a karşı, Zula'ya karşı, Termon'a karşı, Aferik'e karşı. Sağdan sola, üstten alta. Hümana ile birlikte sağdan sola, üstten alta, önden arkaya donat.
üstten alta.
Polyas'a karşı, Zula'ya karşı, Termon'a karşı, Aferik'e karşı. Sağdan sola, üstten alta, önden arkaya donat. Polyas'a karşı, Zula'ya karşı, Termon'a.
<laughs> Bu ne oğlum? Donat isimli çalışma mektedir.
Evet, o zaman başlıyoruz.
Evet.
Evet, bedenin içerisinde özellikle olanlar, yani öyle düşünenler rahat.
<laughs> Makyaj videosu lan. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Sağdan sola, üstten alta.